Sayın Güzelmansur.
Havalar ısınıyor, orman yangınları da başlıyor. Geçtiğimiz yıllarda Hatay'da maalesef ciğerlerimizi yakan orman yangınları yaşadık. Hatay'a Orman Bölge Müdürlüğü kurulsun, yangına müdahaleler hızlı ve etkili olsun dedik. Tam beş ay önce Hatay'a Orman Bölge Müdürlüğü kuruldu. Yalnız bu müdürlük Resmi Gazete'nin sayfasında kaldı. Orman Bölge Müdürlüğü dahil olmak üzere atamalar yapılmadı. Yeterli ve gerekli iş makineleri gönderilmedi. Dozer yok, greyder yok, arazöz yok. Dün Dörtyol'da bir orman yangını başladı. Bahsettiğim eksiklikleri bu yangında ziyadesiyle hissettik. Personel atamayacaksınız, yangın söndürme araçlarını vermeyeceksiniz. Hatay'a Orman Bölge Müdürlüğü kurmanın bir anlamı kalır mı? İktidara sesleniyorum. Lütfen bu eksikleri bir an önce giderin. Arazöz, greyder ve dozer gönderin. Teşekkür ederim.